Hocam, bu arada mübarek Ramazan-ı Şerif yaklaşıyor. Siz mübarek 11 aylar torbaya mı girdin? <laughs> Niye mübarek... Hayır, bazılarını üzeceksin sen şimdi. Mübarek 11 aylar varken... <laughs> yok, yok, ...üç se aylar sevinirler, sevinirler, sevinirler. Sevinirler, değil mi? Peki, tamam. Şimdi, Perşembe günü... E, e, Cemaz-ı Lahir ayı giriyor. Hı hı. Bir ay sonra da... ...Recep-i Şerif. Dolayısıyla... hocam e, biri özür dilerim 11'i. 11'i. Ocağın 11'i. 29 Cemazil Ahir herhalde. Evet. Aynı gün Regaip Kandili nasıl oluyor? Bu, bu <laughs> sene, bu sene Kandili kritik giriyor. Yani e, 11 Ocak. 11 Ocak. Perşembe. Perşembe'yi Cuma'ya bağlayan gece. ilk Cuma gecesi buyuruyor evet. ya. E, Perşembe'yi Cuma'ya bağlayan gece Regaip Kandili'dir. Şimdi kitaplarda buyuruyor ki recep Şerif'in ilk Cuma gecesi. Dolayısıyla bu sene Recep'i Şerif'in de ilk Cuma gecesi böyle denk geliyor. Kritik midir? Biraz kritik. Biraz kritik. Fakat biz takvimlerde e, bildirilen yani hesapla takvimlere... ...şimdi Türkiye takvimi de hesapla yapıldı. Hani bir tane sormuştu ya bize canlı yayında kaç sene önceydi bilmiyorum hiç unutmuyorum onu. Siz dedi Türkiye takvimini hazırlarken dedi bütün dedi kameri takvimlerin ilk günleri içinde de aya mı bakıyorsunuz? <laughs> aya bakıyoruz çıktı uzay bir bizim bir uzay istasyonumuz var çıkıyoruz oraya. <laughs> Orta bakıyoruz şey yapıyoruz öyle bir şey yok. Dünyadan görünmesi gerekir. Öyle bir durum söz konusu değil. Türkiye takvimi de onu hesapla buldu. Diğer takvimler de bunu hesapla buldu. Ee, şimdi Regaip Kandili eğer e, recep Şerif başlattıktan sonra net kesin yani hangi bir ama söz konusu olmaz. Ama e, bu sene biraz kritik giriyor. İlk gece yani. Evet, ilk gece. İlk gece o da e, şey e, Regaip Kandili Çünkü oluyor. Çünkü bir de benim dikkatimi çeken bir şey oldu mesela Türkiye takviminde 29 lahir aynı zamanda Regaip Kandili. Hilalin doğuşu bir sonraki gün bir Recep'te burada ilan edilmiş. Yani o da bir sonraki güne denk geliyor neredeyse. Değil mi? Yani. Evet. Yani hesapla hesapla bulunan gün şey yapabilir. Şimdi bazı böyle e, işgüzarlar var. Aa işte bu sene denk gelmemiş. Dolayısıyla bir hafta sonra Cuma gecesi. Recebi Şerif'in. Onu regaip kandili okut Şimdi e, böyle umumi zamanlarda fitneye sebebiyet vermek, efendim böyledir falan, şöyledir demek, e, bunu bu şekilde böyle değiştirmek uygun değil. Biz hesapla bulunan gün olan 11 Ocak da hatta kitapta dağıtacağız ve şey de yapacağız, söyleyiver. İhlas Hakkı'da dağıtıyor zannetizim evet, kitap. Evet. E, dolayısıyla e, Regaip Kandil olarak e, Melvit de yayınlanacak. Bir, ay var daha. bir ay var daha. Ha, ha, yani, yani. Ay var daha. E, yani orada efem oldu mu olmadı mı değil. Ha Herhangi bir kimse derse ki... efendim Recep Şerif girmiş... ...hani burası böyle... ...olay ki kritiktir. Ben bu Cuma gecesi değil de... ...ilk e, gününün gecesi giriyor önceden. Gece önce geldiği için evet, gecesi evet. giriyor. Ertesi gün biri. Regaip Kandil'in evet, biri. E, dolayısıyla... E, ...ben ondan sonraki hafta... ...Cuma gecesini... E, ...böyle işte Kur'an-ı Kerim okuyarak... ...kitap okuyarak geçirsem... ...alivlala olur ya... Hatta her gecesini geçirir bir Şerif'in, değil mi? Çünkü kıymetli bir ay. Yani onu böyle sosyal medyada, efendim ben buldum, neyi buldum falan... ...böyle şey yaparken benim hatıma hep şey gelir. İmdatlı okulda okurken, e, bu Hatay'da e, Arap kökenli nüfus var ya... E, ...şimdi e, tabii Arapça konuşuyorlar. Gerçi Galat konuştukları, yani bizim kitabı öğrendiğimiz Arapçayı bilen bir kimse biraz zor anlaşır da... ...onlar da zor anlaşıyor diğerleriyle. E şimdi onlar kendi aralarında bir oyun, böyle e, bir leğen, leğenin içerisine su koyuyorlar, o suyu bulandırıyorlar. İçi görünmüyor. İçi yani. görünmüyor falan, yüzük atıyorlar. Şimdi eline atan, yüzüğü bulan veceddü diyor. Buldum diyor yani. <laughs> buldum diyor. Tabii bir tane daha aynı şekilde, Arapça bilmeyen birisi girmiş, bulan vecetti diyor, veceddü. O, da, bu garibim de Arapça bilmediği için buna denk gelmiş yüzük, buluyor, ben de buldum bir vecetti diyor, tamam <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Yok bu duruma düşmesin şimdi. Ee, takvimlerde yazıyor. Senelerdir aynı, aynı şekilde anlatılıyor. Tam İmran Sa'id Tebedi kitabında uzun uzun bunlar bildirilmiş. Hatta Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh bizzat kendisinin ışık usulü diye yapmış olduğu bir hesap şekli var. Ulu Ulube hesap şekli var, başka hesap şekilleri var. Onlar da almış. Kendi hesap şeklini de almış. Hatta kendi hesap şekillerini de pek hassas ve kati ifadesinde kullanmış Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh. Buna rağmen. Çünkü şeriatın bildirdiği bir hüküm var. Buyuruyor ki, yani kendi hesap şekli dahil, takvimlerin kullanmış olduğu hesap dahil... ...bunlar hesaptır. Fakat İslamiyet hilali görerek buyuruyor. Hilali görerek buyuruyor. Ee, ya hesapla bulunan gündür, denk gelebilir. Veya? Veya bir gün sonradır Bir gün önce olmaz. Bir gün önce olmaz. Türkiye takvimde de aynı şekilde yazıyor. Ee, yani bir gün sonra e, durumu. Bazen... E, onun efem ne fark eder falan. Mustafa Bey bunu bugün bugün artık bu tespit edilmiş. Tespit neyi tespit edilmiş? Güneş, dünya, ay. Aynı hizaya geliyorlar. İp gibi diziliyor. İçtima vakti dedikleri şey o. Ha, vakti. Şimdi e, ay dünyanın tam arkasında duruyor. Şeriat o tam arkasında durduğu yeri esas almıyor. Görülmesi lazım buyuruyor. Yani oradan çıkacak. Çıkınca görülüyor. Ucu görünecek. Ucu görünmesi lazım. İnce ha. bir şey gözüküyor zaten. İlk günü görmek baya zor. Ee, dolayısıyla e, efendim o hesap yanlış mı? Hayır yanlış değil. Ama İslamiyet'in bildirdiği o değil. Şeyde de öyle yapıyorlar. Mesela Hristiyanlarda da... E, ...imsakla alakalı... ...işte eskiden fıkıh kitaptan mızrak boydu Şimdi derece diyorlar. 17 derece, 16 derece, 19 derece. Onlar da yapmışlar. Hristiyanlar da yapmışlar. Fakat Hristiyanların oruç, namaz derdi yok... Olmadığı için kendilerine göre o derecelerden birisini almışlar. Türkiye'deki bu müsteciklerin, Hristiyanların baz aldığı ölçü Türkiye'deki bazıları din görevlisi olsun, din adamı şekline girmiş olanlar olsun. Onlar da aynı şekilde alarak şeyde imsak fakirini değiştirdiler. Halbuki e, asırlardır e, İslam alimleri biliyorlar bunu. Onu iyi de biliyorlar. Dolayısıyla neyin ne olduğunu en iyi o biliyorlar. Sen ehl-i talimlerini asırlardır kullanılanı bırak Hristiyanların peşine takıl. Ya onların dinleminle falan bir alakası yok ki be arkadaşım ya. Senin ibadetinle de alakası yok. İbadetinle de alakası yok. Ya bunun en canlı misali işte adamlarda merhamet de yok diye anlatıyoruz da. Aha işte Filistin'de oluyor. Adam toplayıp toptan katlediyor. Ha. Adamın öyle bir durumu yok. Diri diri gömerim diyor. Ha, diri diri gömerim diyor. Ha, bizim zamanla da Almanlar bunları diri diri gömmüşmüş. Tu kaka falan diyordu. E sen nesin? Yani iman olmayınca bunların hepsi aynı. Bunların hepsi aynı yani al birini vur öbürüne diyorsun ya efendim bunların insanlıktan, demokrasiden, insan haklarından bahsettiklerinin hepsi sadece dillerindedir ve insan hakları ve şey mesela Yahudiler sadece kendileri için kullanır onu ama Yahudilerin dışındaki İngilizler de öyle. Yahudilerin dışında, İngilizlerin dışındakiler köledir diyor. Onu öldürürsün, gömersin, kesersin, yeni silah bularsın, onun üstüne denersin. Bir mahsur yok. Adamda merhamet diye bir şey yok Hatta ki. insan yerine koymuyor. Ha, insan yerine koymuyor. Dolayısıyla, dolayısıyla e, biz eğer allah Teala'nın emrettiği dini doğru olarak öğrenmez, İngiliz'in Yahudi'nin uydurduğu mezhepsizliği ve habiliği kendine şiar edinir. Bunları yerleştirmeye kalkarsan sonun Filistin gibi olur, sonun Suriye gibi olur, sonun Afganistan gibi olur, sonun Irak gibi olur. Başka türlü olmaz. Allah Teala da yardım etmesi. Allah Teala da yardım Onun Onun hesabını kabul edersen. Hı -hı. O doğru yapmış. Tabii dersen. o doğru yapmış diye kabul edersen yani rehberini kafirleri rehber kabul edersen Buyur. Allah-u Teala da buyur. Der, al. Seni rehber kabul ettiğin adam seni adam yerine koymuyor. insan yerine koymuyor. Canlı yerine koymuyor. Değil mi? Canlı yerine koymuyor. Bırak insan yerine canlı yerine koymuyor. Aha işte böyle olur. Aha işte böyle olur. Onun için de tam İlmi Hacı Saadet namaz vakitleriyle alakalı olarak, imsak vaktiyle alakalı olarak da açık net bilgiler verilmiş. Oradan okuyup doğrusunu oradan öğrenip ona göre mi hareket etmemiz lazım? Evet. Buna göre hareket etmemiz lazım. Hocam söylemi şey söylemişken Ramazan Şerefin girişinde artık söyleyelim. 11 Mart Pazartesi günü bir Ramazan. Evet. Ee, 10 Nisan'da da bayram. Peki orada yazıyor mu? Hilal ne zaman gözükecek diye Ramazan, Ramazan Şeref Şerefin birinde. Bugün hilal ilk defa Atlas Okyanusu'nun batısıyla Kuzey ve Güney Amerika kıtalarından itibaren görülecek diyor. İhtimal dahilinde, ihtimal dahilinde ama birinde mi yazıyor onu? Birinde yazıyor. Birinde yazıyorsa yani Recep Şerif'in girişi de evet. hesapla şey, Ramazan-ı Şerif'in girişi de aynı şekilde biraz şeyli, tereddütlü giriyor. Ama, ama onu anlatıyordunuz yani şimdi Regaip Kandil'ini bir hafta sonra daha kesin olmaz mı? ...madem bu şüpheliyse... ...niye o gün kutluyoruz? Şimdi şöyle söyleyeyim Mustafa Bey... Ee, iz ee, ...bazı şeyler var... ...mesela bir misal vermişler... Ee, ...büyük abdest bozduğundan sonra... ...taharetlenmek, o necaseti oradan... Gid ...gidermek su ile... farzdır, ...değil mi? Evet. Fakat... Necasetten taharet. Evet, necasetten taharet. Namazın farzlarındaki... Farzlarım. ...dışındaki farzlarından da hatta... Diyelim ki öyle bir yerdesin ki... ...öyle bir yerdesin ki... ...su iki metre ileride var... ...ama senin bulunduğun... ...ihtiyacı giderdiğin yerden... ...oradan gidip de o suyun bulunduğu yerde... ...avret yerini açtığın zaman... ...çok kimsenin görme durumu var. Haram işleyeceksin. haram işleyeceksin. Haram işleyeceksin. Şimdi orada farzla haram çakıştı. Peki kitaplarda ne diyor? Farz işlememek için... Far haram haram için. özür dilerim. Haram işlememek için farz geciktirilir, tehir edilir buyuruyor. Tehir edilir. Burada şimdi bugünü kutlamak farz değil. Değil mi? Peki, Vacip de değil. Ha. E şimdi umumun olarak yapmış olduğu bir şey var. Sen oradan e, kendi kafana göre aynı şekilde ben biliyorum bu yanlış deyip de çıkar bu Fitne çıkarmam var. Müslüman fitne fitne çıkarmak haramdır biliyor musun? Adam öldürmekten de beterdir buyuruyor adam öldürmekten de beterdir. E şimdi mesela bazı diyor ki efendim madem ki bunu yürüyorsun ...ya o zaman fitne çıkarmak olur. Devletin Ama ee, diyelim ki farz veya vacip olmuş olsa ee, o zaman gene aynı şekilde şey yapmasın ama onu yerine getiririz. İnsanlar şimdi kafa karışıklığı yaşıyorlar bazen. Osman Hoca niye bur burada mesela hassasi bu kadar hassas değil de kurban ve haç da ee, takvime bu kadar hassas davranıyor diye. Orada farz yerine getiriliyor. Çünkü evet. Orada bir ibadet gidiyor. Mesela imsak konusunda da aynı şekilde hassas davranıyoruz. Niyeyse oruç gidiyor. Ee, namaz vakitleri konusunda da hassas davranıyoruz. Çünkü vakit girmeden namazını kılarsan borçluk kalıyorsun. Bugün Diyanet'in yazdığı imsak vaktine kadar yer içersen orucun gidiyor. Yarın ahirette önüne verecekler seni. Diyanetteki oradaki oturmuş adam sırtını devlette dayayıp da ahkem kesen adam kurtaramayacak. O kendisini kurtaramayacak ki seni kurtarsın. Belki de bunu söyleyen aynı şekilde iman da yoktur bilmiyorum yani. İnanmıyordur yani ahirette inanmıyordur hesaba da inanmıyordur. Dolayısıyla ahir zamanda herkesin kendisine baba olma zamanı. Kendi imanını, çoluğunun, çocuğunun imanını kurtarma zamanı. Başka türlü, başka türlü ondan bundan bekleme. Ama işin garip tarafı ne biliyor musun? E şimdi insanlar dini konuya gelince Allah affeder onu siliyor falan. Ondan sonra Bak diyorsun alın teriyle çalış, helalden çalışılan Yok öbürsü geliyor diyor ki bak diyor, şöyle böyle yaparsak seni milyoner yapacağım falan. Paldır küldür gidiyor. Yakalanınca da e, beni niye böyle yaptınız? E arkadaşım sen aynı şekilde dini konuya gelince sallak diyorsun. E sana aynı şekilde hiç bedavadan böyle havadan bir para geldiği zaman tabii canım falan filan diyor. Dört elle sarılıyorsun. Ha, demek ki sen nefsine tabisin, şeytanın esirisin arkadaşım kusura bakma hani biraz önce aynı şekilde Zinun'un, Mısri Hazretleri'nin sözünü naklettik de bugünkü bu fitnenin bozgunculuğun kargaşanın sebeplerinden birisi de şeytanın esiri olmandan, nefsinin esiri olmandan kaynaklanır bu yani, Bu arada kefaret olucu tutacaklar varsa üç aylarda şimdiden başlayabilirler. Özellikle evet şimdiden katılma. başlasınlar. Şimdiden başlasınlar yoksa 11 ocağa kadar yetiştiremeyebilir. Çünkü muayyen günleri zuhur edecek. Muayyen günlerinde ara verme şan, şeyi yok. izni yok. 11 Mart'a kadar. Evet, evet. 11 Mart'a kadar özür evet. dilerim. E şimdi ne başlasın? 11 Ocak'ta gireceğine göre 11 Mart on, 10 Mart'a evet. kadar. Evet. 10 Mart'a 11 Mart özür dilerim. 11 Mart'a kadar hallesinler. Aa, bu arada bir de müjde de Ramazan Şerifüsün 30 çekiyormuş. Geçen sene 29'da. <laughs> ya eksikti diye üzülüyorlar diye. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Buyurun hocam. Efendim ilk dinleyicimizin bir sual vardı. ...sabah namazının sünnetini evde kılıyoruz. Farzını kılmak için de camiye gidiyoruz. Bu arada dedi, giderken dedi... ...işte bir Fatih-i sokuyoruz büyüklerimize. Başta Peygamber Efendimiz olmak üzere... ...Eshab-ı Kiram tabi'in, tebe-i tabi'in hediye ediyoruz. Böyle yapmamız uygun mu diye sordu dinleyicimiz. Efendim şimdi kitaplarda... ...önce şurasını e, nakledelim. İmam-ı Rabbani Kudret Sözü'nün e buyuruyor ki... ...ibadet emredileni emredildiği şekilde yapmaktır. Çünkü emreden Allah-u Teala ve onun peygamberi aleyhisselam elçisi. Dolayısıyla peygamberin bildirdiği de Allah-u Teala'nın bildirdiğidir. Öyle yapmak gerekiyor. Öyle yaparsak biz peygamber efendimize ve Allah-u Teala'ya itaat etmiş oluruz. Emri yerine getirmiş oluruz. Peki öyle değil de ya şu daha güzel olur dediğin zaman kendine tabisin. Yani kendine tapıyorsun. Açıkçası bunun bu. Açıkçası bu. Mesela e, namazdan sonra tesbihler var. 33 defa subhanallah, 33 defa elhamdülillah, 33 defa Allahu ekber. 31 söylesek olmaz mı? Olmaz. 31 söylesek olmaz. 33 denmiş. Onu orada o kadar yapacaksın. Çünkü emreden yani bu ibadetse böyle yap, ben böyle emrettim böyle yapınca ben bunu kabul ederim. Değilse zaten reddederim buyuruyor. Reddederim buyuruyor. Dolayısıyla kitaplarda buyuruyor ki Beş vakit namazın. Farzla sünnet arasında, sünnetle farz arasında nasıl oluyor? Mesela sabahın sünnetiyle farz arasında. Öğlenin ilk sünnetiyle farzı, öğlenin farzıyla son sünnet arasında, ikindinin sünnetiyle farzı, akşamın farzıyla sünneti arasında, yatsının ilk sünnetiyle farzı, yatsının farzıyla son sünneti arasında, son sünneti arasında. Allahümme entes selam ve min selam tebarek teyazel celali ve ikramdan başka bir şey söylenmez. Sünnet olan şekli yani Peygamber Efendimiz bildirdiği böyledir. Zaruret olmadığı müddetçe araya bir şey girmez. Efendim işte okuy versek mesela bu dinleyicimizde olduğu gibi zaman çok geniş. Gideceğim orada bekleyeceğim. Orada bekleyeceğim. Okuy versem olmaz mı? Çünkü deniyor ki eğer sünnetle farz arasında Allah'u selamdan başka bir şey söylenirse, birinci kavle göre sünnet kılınmamış olur. İkinci kavle göre sünnetin sevabı gider. Yani sünnet kılınmış kabul ediliyor ama sevap verilmiyor. E diğer kavle göre sünnet de kılınmamış kabul ediliyor. Çünkü emreden böyle emretmiş. Emreden böyle emretmiş. Ama canım benim niyetim, benim niyetim, Mustafa Bey'in bahçesinin kenarından girerken niyetim hırsızlık değil. Mustafa Bey ekmiş, Allah razı olsun. Allahu Teala kulları yesin diye buraya elmalar ekmiş. Ben de girdim, elmaları yedim, hatta bir çuvalda topladım, gittim. Ne mahsuru var bunun? Hırsız oldum ya, ne mahsuru var mı? İzinsiz yaptım ben bu işi. Rüzgar uçurmuştu. <laughs> Rüzgar uçurmuştu. <laughs> Siz oraya kondurmuştunuz. <laughs> İzinsiz yaptım bunu. Ve açıkça bırak onu. Açıkça bırak onu. Evli karı koca kadın kocasının malını hani kocası nafakasını vermiyor sadece nafakası kadar alabiliyor habersiz. Onun dışında kocasının izni olmadan onun malını ne bileyim bahçesi varsa bahçesini parası varsa parasını kullanamaz ya. Pek kullanmaya kalkarsa hırsız olur. Erkek de hanımının rızası olmadan onun varsa parası varsa malını kullanması caiz değildir. Habersiz kullanırsa o da hırsız, hırsız, olur. O da hırsız. hırsız. olur. Hatta evlat ana baba, ana baba evladınkini kullanırsa. Mesela orada sadece şu var. Ana baba muhtaçtır. Nafakası kadar evladının malından kullanabilir. Ama onun dışında bir baba evladını götürüp de bahçesini satamaz. Benim canım öyleyse canım sen benim evladımsın seninle karışın sen de bahçende bana aittir diyemez. Böyle bir hüküm yok. Bunu böyle demek kendine tapmak demektir. Yani Rabbimiz o evladı sana veren seni de dünyaya getirmeye vesile olan allah Teala'nın kanunu böyle. O zaman iyi düşünmek gerekir. İyi düşünmek gerekir. Mesela bu dinleyicimiz vesile oldu. Allah-u Teala razı olsun. Yani burada bir şey okunmayacak mı? Evet okunmayacak. Sabah namazını sünnetiyle farz arasında Allah menti selamdan başka bir şey okunmayacak. E peki efendim adam selam veriyor. Ha. Şartlar değişti. Şartlar değişti. Selam verilmezse adam suizan edecek. Ondan sonra hakaret diyecek veyahut da gidecek. Ne o burnum büyüdü falan. Selamımıza bile cevap vermiyorsun Bir falan. Bir de camiye gidiyorsun. Bir de camiye gidiyorsun. Dine de hakaret diyecek. Dine de hakaret edecek. Onun için de mesela kitaplarda zarure kelimesi devreye sokulmuş. Zaruri durumlarda buyruluyor. Zaruri durumlarda. Ama dinleyicimizin söylediği bu durum zaruri değil. Bu zaruri değil. Ama öbürüsü zaruri. Adam selam verdi mesela. Cevap vermezsen e olmaz ama efendim siz anlatıyorsunuz yani Ömer bin Abdülaziz Hazretleri bir kavle göre yasından sonra yas yıkıldıktan sonra dünya kelamı konuşmak mekruhtur diye e işte konuşmamış devlet başkanıyken götürülmüş nezarete atılmış doğru ama sen devlet başkanı değilsin arkadaşım ya. Mermin Abdülaziz hiç değilsin. Ya Mermin Abdülaziz de hiç değilsin tamam mı? Hiç değilsin. Türkiye'de de vardı bir cumhurbaşkanı. Adam bir işe yaradı yok da. Kırmızı ışıkta duruyordu. Ne işe yarıyorsa kırmızı ışıkta durması. <laughs> Zaten yolu kapatmışlar. <laughs> Allah Allah. Dolayısıyla efendim. Farzla sünnet, sünnetle farz arasında Allah Ahmet Esselam'dan başka bir şey denmiyor. Ee, peki efendim hani ben okumak istiyorum. O zaman kolay. Ya otur, yani camide o farzın ne zaman kılınacağını üç aşağı beş yukarı gittiysen biliyorsun. Sabah namazının sünnetini kılmadan önce okuyacaklarını oku, hediye edeceklerini et. Ondan sonra sabah namazının sünnetini kıl. Ve beş dakikalık bir yolun var, on dakikalık bir yolun var. Ona göre ayarla. Hiç konuşmadan git. O farzı da e, şey yapıyorsa kalkarsın uyarsın. Yani çare bol yapılabilir. Sabah namazının sünnetini gitse camide kılsa e, olur mu? Yani onun sünneti evde kılıp camide e, farzı kılmanın bir, ayrı bir sevabı mı var? Ayrı bir sevabı var, ayrı bir hususiyeti var. Buyuruyor ki mesela kitaplarda evde kılmak. Niye evde kılacak? Ha, ha, niye evde kılacak? Yani evdekiler de görecek bunu. Çoluğu, çocuğu, hanımı görecek. Ha, ha, namazını kılıyor bu. Tamam mı? E camiye gitti orada kılacaktı zaten. Ya camiye gittim der başka bir yere gider. Tamam mı? Örnek olur yani. Örnek olur. Ee, bu şekilde böyle yapmazsa sünnettir. Efem gelelim e, son dinleyicimiz suallerine. Efendim e, önne, e, dedi, gazetede dedi, sizin yazınızda dedi, naklettiniz onu dedi. Önüne konan yemeği, o hediye değildir, ibahadır. Yani yemesi için verildi, başkasına veremez. Evet izinsiz veremez. Peki ev sahibi oradaysa? düğünde veya aynı şekilde burada mesela VIP'te oluyor. Hatta biz <laughs> e, İhlas Holding'in o VIP'te bir yemek vardı falan. Bir arkadaşım birisi dedi ben bu yemeği veremez miyim falan. Dedim verebilirsin. Arkadaşım birisi dedi ki işte saatte bir dedi öyle yazmıyor. Evet dedim öyle yazmıyor. Ama dedim e, şeyin e, müessesinin sahip burada. Mücahit Beyler de oradaydı. O müdahale etmiyor ki. Veremezsin kendini yedemiyor gözünün daha incekte veriyorsun ses çıkarmıyor. Hatta müminin artı şifadır diye de teşvik de ediyor. Şifadır diye teşvik de ediyor. Biz düğüne gittiğimiz zaman, düğüne gittiğimiz zaman yani orada düğün sahibi gelip de arkadaş bu yemeği sadece kendin tükeceksin, başkasına veremezsin demiyor. O gözünün önünde aynı şekilde yemeği veriyorsun yani izin almadan. O otomatik izin demektir o. O otomatik izin demektir. Bu bir. İkincisi Hani talep ediyorsun, diyorsun ki benimkini ağzı getir, evlerde doluyor falan, peki <laughs> diyor, gidiyor falan, aynısı geliyor. O doldurup geliyor. <laughs> doldurup geliyor. E, o da olmuyor bazı yerlerde. E adam şimdi diyelim ki şeker hastasıdır veya başka bir rahatsızlığı vardır. Oraya gelen yemek dokunacak, ne yapacak onu? E, yan taraftaki adam çok iştahlı. Yanındaki adam. E, ona versin ya, israf olmasın, tamam mı? İsraf olmasın. Bir de mesela dinleyicimiz diyor ki, yani yemekleri bazen oraya koymuşlardı, çöpe atma ihtimalleri de söz konusu. Eğer gerçekten çöpe atılacaklar biliniyorsa yani hayvanlara da verilmiyorsa yani onlar alıp götürülür. Çünkü çöpe atılınca, çöpe atınca israf oluyor. Burada israfı önlemek niyetiyle olabilir mi? Evet israfı önlemek niyetiyle e, zaten e, şeyde Mustafa Bey düğünde olsun veya da böyle toplantılarda olsun önüne bir tabak geliyor da girip e, gidip de aynı şekilde pilavı kazandan an, an, götürmüyorsun. <laughs> Öyle bir durum söz konusu yani. değil. E, dolayısıyla hani götürebilecek bir şey... ...pasta börek falan... E, ...bazen mesela pasta ikram ediyor veya tatlı ikram ediyor... E ...orada o şeyle... E, ...söyleyiver yanında bir şey varsa... ...sonra sarıp götürebilir mi? Götürebilir... ...kendisi yemeyecekse... ...şeker hastası mesela gelmiştir... ...yanındakini de ikram edemedi... Hani dedi bir bunu götürecekler çöpe atacaklar... İsrafa mani olmak için... ...zaten de bunu götüremezsin diyen de yok... ...tamam mı? Öyle bir e, yasak da söz konusu olmadığı için... ...götürebilir mi? Götürebilir... Efendim ee, dinleyicimiz dedi ki bir ara dedi yanlış hatırlamıyorsam siz dedi yani imsakta minimum bir rakam söylemiştiniz. Efendim biz söylemedik onu. Tam imsaletbili diye yazıyor. Orada ince ince Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh bütün hesapların hepsini koymuş. Mesela ee, şey olarak 15-20 dakika buyuruyor. Türkiye takvimdeki imsaktan 15-20 dakika sonra sabah namazı kılınır diye yazmışlar. Fakat bunu genişletmişler İslam alimlerinden bazıları. Bu en fazla Emir abi de anlatıyordu bunu. Minimum 10 dakikaya kadar inebilir. Yani diğer kabillere göre 10 dakikaya kadar inebilir. Böyle ihtiyacı zaruri durumlar olan zaruri durum 15-20 dakika değil de 10 dakika bekleyip namazını kılabilir. Hani dinleyicimiz diye servis bekliyor, evet. şey yapıyor falan. Şimdi biraz güneşin doğuşu gecikti ya. Evet. O sebepten dolayı o olabilir. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.